Üç, iki, bir, kayıt. Hepinize merhaba Sayın Grand T V izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte sağlıklı yaşama başlıyoruz. Ananı sikeyim. Ee, bugün yanımızda ee, Japon sporcu Shinju Kubo var. Selam verin Shinju Bey.
Merhabalar, merhabalar.
Evet sayın seyirciler, bugün sizinle birlikte Shinju Kubo Bey ile ufak evde hareketleri göstereceğiz. Ee, Shinju Bey, öncelikle sizi biraz tanıyalım. Adınız soyadınız.
Ben Shinju Kubo, yirmi beş yaşındayım. altı yıldır spor yapıyorum. Okul hayatımda spor yapmaya başladım. Ee, sporu artık hayatım gibi. Ee, hayatımın her köşesinde spor var. Ee, yani spor bir hayat şekli diyebilirim.
Anladım Shinju Bey. E peki neden spora başladınız efendim?
Ee, çünkü sevdiğim kız vardı benim.
Aa.
Ee, ve o evet ve o yani beni pek sevmiyordu yani vücudumdan dolayı ben sıkaydım eskiden. Ee, sonra dedim ki kendime ben artık e, kız işlerini bırakıp spora yöneleceğim. altı yıldır yapıyoruz yani geliştik. Şu anda e, eşim var.
Aa.
Mutlu bir hayatım var.
Allah Allah mutlu mesut eylesin. He.
Teşekkürler.
He, anladım efendim. E, şu an e, biz canlı yayınımızda bize birkaç hareket gösterici, gösterir misiniz? Nasıl? Evet, birkaç öneride bulunun. İnsanlar neden spora başlasın? Niye spor yapsın? E, neden yani? Bize bunları açıklar mısınız?
Tabii e, eğer o şekilde yani spor salonuna gidip e, yıllarca spor yapmanıza gerek yok. E, ben size birkaç sadece tarif verebileceğim, evde evde yapabileceğiniz birkaç öneri vereceğim. Öncelikle yirmi tekrar beş set olmak üzere şınav çekeceksiniz.
Evet.
<clears throat> Hemen göstereyim.
Ha. Hemen efendim şöyle yakın çekim alalım. Evet. Aa. E, o maşallah.
Bu şekilde yirmi tekrar beş set olmak üzere
Kollara bak Allah'ım. Evet, evet. E, görüyorsunuz sayın seyirciler.
evde bu şekilde.
Anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Anlatmaya. Çok güzel, çok güzel düzenli çekiyor Shinju Bey. Efendim peki bu çekme eyleminin bir özelliği, bir yapım tekniği var mıdır?
Yani e, paralel olacak, paralel olacak e, ayaklarınız hiçbir şekilde yana kaymayacak.
Evet, ayaklar, ayaklara dikkat çekim alalım. Ayaklar çok önemli bakın. Ayaklarınız kaç numara bu arada?
kırk iki.
Evet, kırk iki numara ayaklarınızı böyle nizami koyuyorsunuz bacaklarınızla beraber. Böyle düzlem bir boylam içerisinde. E başka teknik ne vardır?
E, göğsünüz yere değecek. E, yani havada bırakıp tekrardan yukarıya kaldırmayın. Göğsünüzü yere değsin o şekilde.
E, anladım efendim, anladım. E peki siz bu kadar kas kütlesini e, beslenme anlamında nasıl kazandınız? Nasıl beslendiniz?
Yani eh, et türü yiyecekler yiyerek ve diyet yaparak. Ekmekle beslenmiyorum, ekmek yemiyorum. Abur cubur, e, cips, kola, fast food tarzı şeyler yemiyorum, tüketmiyorum.
Aa, ne kadar güzel, ne kadar. E biz, e sizin gibi sporcular birkaç röportajımız vardı. E siz sporcular günlük bir kilo pilav yiyormuşsunuz, bir kilo tavuk yiyormuşsunuz. Doğru mu?
Evet, evet. Evet, evet. Günlük bir kilo tavuk pilav yiyoruz, tüketiyoruz.
Aa, aa. E peki efendim siz şimdi kaç kilo bench press basıyorsunuz?
Yani kaç kilo? Hmm, ya o değişiyor ya. Ben sabit bir şekilde basmıyorum. Ben kademe kademe çıktığım için.
Allah Allah. Mesela dün kaç kilo bastınız?
Dün ondan bas başladım yüze kadar.
Allah, evet, katman katman diyorsunuz, anladım. Anladım, kaslara bak Allah'ım ne güzel kaslar varmış şöyle şekilli şekilli.
Evet, on on çıkıyor.
Maşallah. Evet sayın seyirciler, bugünkü güzel e, yayınımızın sonuna geliyoruz. E, bir dahaki e, yayınlarımızda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.